E, Bursa'yı yakından ilgili, ilgilendiğinizi ve Bursa'yı bildiğinizi söylüyorsunuz. E, sizce Bursa'daki en önemli sorunlar neler? Şöyle bir ilk beşi sıralayın dersem.
Evet. Bununla ilgili bir saha araştırması da yapacağız. Biz haliyle vatandaşa soracağız. Ama bizim gördüğümüz, bizim e, danıştığımız vatandaşların bize ifadesinden çıkan e, kent içi ulaşım birinci problem. Çarpık kentleşme ve kent kimliğinin, silüetinin bozulması, Doğan Bey konutları gibi uygulamalarla e, ikinci bir problem. E, diğer çarpık kentleşme ve kentsel dönüşümde e, merak ve endişelerin e, giderilememesi, e, kentsel dönüşüme e, olması gerektiği gibi bir bakışın vatandaş tarafından hissedilmemesi ciddi bir problem. Ama en önemli problem bence e, vatandaştan kopuk, e, yapılan hizmetin vatandaş tarafından ne kadar e, istifade edildiğine bakmayan bir anlayış var burada. Projeler geliyor zannediyorum. Bunun kuruluşlar var. O projeler bakılıyor masa üstünde, hadi yapalım deniyor. Mesela Soğanlı'da bir U dönüşü var. Soğanlı'ya giriş, bu Nilüfer'in sağından solundan giden iç çevre yolu diyelim oradan.
Evet.
Ee, üç şeritli bir yolun dördüncü şerit dönenle beraber en solundan, en hızlı giden arabanın gideceği şeritten e, yola giriyorsunuz ve yetmiş seksen metre sonra Soğanlı'ya dönmek için o üç şeridi birden kesip en sağa geçmeniz gerekiyor.
Evet.
Orada e, mahallede, biz o mahalledeyiz. Vatandaşların dediği belki kırktan fazla e, ölümlü kaza var, ölüm var deniyor. Ama kimse bakmıyor, çözülebilir. Normalde en sağdan girmek lazım o yola. Ama en sağdan girmek mümkün değilse bile lamba koyabilirsiniz. Ki aynı yolun Yalova yolunu geçtikten sonraki kısmında dünya kadar lamba var.
Evet.
Ee, buna benzer e, pek çok, mesela terminale gidiyorsunuz, padoklarla, şeylerle, e, o dubalarla, plastik dubalarla sizi böyle çok daracık bir yere e, koyuyorlar. Azıcık dalgın olsanız onlara vuracaksınız arabanızda. Ama e, insan oradaki diyelim bir arkadaşınızı uğurlayacaksınız. Hı hı. Onu indirmek istediğinizde e, garaja doğru olan kısmı, geniş kısmında otobüsler için yer ayrılmış. Çok dar bir alanda otomobiller e, girebiliyor. Fakat otomobilden inseniz bile yedi tane otomobil diyelim arkası arkasıya orada durdu. E, garaja doğru geçemiyorsunuz. O dar bir yaya geçidi var. Herkes orada durması lazım.
Evet.
Yani orada birisi seyretse bir gün e, bunu çözer. Ama böyle bir bakış yok şeyde. Pek çok yerde bunu görüyoruz Bursa'da. Yani vatandaşın ne yaptığı, hizmetten sonra ne olduğu hiç e, incelenmiyor, bakılmıyor. E, insandan kopuk bir e, yönetim var.